Bilgilerinize sunulmuştur. Sayın milletvekilleri, okunan tezkereye göre Sayın Mahmut Özer Milli Eğitim Bakanı olarak atanmıştır. Anayasanın yüz altıncı maddesi gereğince Sayın Bakan'ın Anayasanın seksen birinci maddesinde yazılı şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde and içmesi gerekmektedir. Sayın Bakan'ı and içmek üzere Genel Kurul Salonu'na davet ediyorum. Buyurun Sayın Bakan. Sayın Bakanım bir dakika lütfen. Mikrofonu açalım arkadaşlar. Buyurun Sayın Bakan.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Hayırlı olsun Sayın Bakan. Tebrik ediyoruz.